Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de her zamanki gibi SKYWARS oynuyoruz ama bugün farklı bir şeyler yapacağız. Yapacağız? Gece SKYWARS oynayacağız yani. Bu da bizim ayrı özelliğimiz yani. Ben zaten bu modu biliyordum. Birazdan yani bu videodan beş on dakika sonra bir video daha gelecek. Video saatimiz bahane et, bildirim bahanesi etmemiz için her zaman saat on ikiye sıfır değil de biraz daha erken atarım işte. on ikiye yakın saatlerde atacağımı biliyorum. on ikiye yakın saatlerde kanalda hazırda bekleyin. Bazen e, oyun indirdiğim için video da geç geliyor yani YouTube'a. <clears throat> O yüzden yani ben de pusuda beklemeyin. Bildirim gelmiyorsa da arada bir kanala bakarsın. Video geldi mi gelmedi mi? Bas bakalım. Of. Ne aldık ama? Genelde der ki öyle bir jitter yaptım ki. Video videodan şöyle ok ok ver lan bize. Ok bok. Hemen gelin videomuza geçmeyelim. Zaten videodayız. Adam hile ya bastı biliyorum ya. Arkadaşlar devam edelim biz. Hmm. Bu videoyu on dakika yapma amacım var. Hmm, bu videoyu on dakika yapacağım. Tüm hepsini izlerseniz neden on dakika yaptığımı, niçin on dakika yani demenizin geçeceğini anlarsınız. Bana abone olmuyorsunuz. Ünlüler abone zaten. Abone oluyorlar. Ben de olayım ya. Ne olur ya. Bunu yapın ben ya. Çılgın çocuk. Çılgın çocuk. Alan balta almış.
Ya yapamadım onu. Adam geliyordu. Arkadaşlar videomuz kaç dakika olmuş? üç dakika. Bundan yedi dakika daha videoyu devam ettireceğim. Sonra kapatacağım. Öğle videosuna geçeceğim. Hmm, yani öğle videosu derken hani şu an akşam ya oyundaki saatimiz. Akşamdan öğle versiyonu sabah. Bana adam alacak diye var ya, tırsmadan tırsmadan diyorum. Tırstığımdan gitmedim. Elmas kılıç. Elmas kılıç. Bakın arkadaşlar. Bir envantere bakın. Bir elimdeki kılıç. Renkleri hiç uyuşmuyor. Bu nedenden dolayı da ben bilgisayarın kutu açılımı videosunu ben size atacağım. Arkadaşlar bu kanalım benim. Çok iyi izlenecek bu kanalım. Hmm. Kapa hile. Arkadaşlar devam edelim biz. Oha ya, iki yüz M S alacağım. Tabii bana böyle olur. Arkadan Fortnite indiriyorum. Fortnite videosu da çekeceğim bugün. Ama yarın yayınlayacağım. Da böyle akşam video yayınlayacağım. Tabii ki de sabah köründe yayınlamayacağım da böyle akşam video gelmeyecek. Webcam gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazın. Webcam'ımı açık bırakayım ama siz yorum yapmayın, tamam mı? En azından küfürü falan engellemiş. Öyle yapmamı istiyorsanız yorum kısmına yazın. Anında. Yani o yazdığınızı okurum ben. Harbiden <clears throat> har yazmışsanız size hem kalp bırakacağım hem öyle yapacağım.
Ya onun pingi neden çok iyi ya? elli bir M S alıyorum. Niye ya şey? yedi sekiz dakika yaparım ben bu videoyu ya. Aklımda deli sorular ya. Az M S alayım ya. Uf. Bu nasıl bir pingtir? Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Bu videoyu bir de yayınlaması vardı. Dur, kaç dakika olmuş? yedi sekiz dakika yapayım da erken yayınlansın. Hmm, bakayım. yedi sekiz dakika yaparım. Bir, bir oyun, bu oyun bitsin. Sonra videoyu kapatırım. Son elimiz olur. Hmm, şöyle. Şöyle. Şu an M S'den dolayı arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.